Evet, herkese selamlar. Nasılsınız? Uzun bir zamandır buraya video atamadım, çekemedim, paylaşamadım. Aşırı yoğun bir zamandaydım. Şimdi geldim. Bakalım aklımızdaki kişi şu an ne yapıyor, biz siz ne durumda diye kartlarıma sormak istedim. Kolektife niyet aldım. Bakalım aklımızdaki kişi şu an ne durumdaymış? Kader çarkı ters geldi ve önüme düştü. Bunu söyleyebilirim ki kaderinde ya da kadersel olaylarında ya da hayatıyla alakalı bazı şeylerin ters gittiğini, sizden sonra sizin ahınızı aldığını ya da işte sizin ona ah ettiğini ve ah ettiğiniz yüzünden işleri ters gittiğini düşünüyor olabilir dedi kartlarım. Diğerlerinde geliyorum. Evet, şu an e, Asılan Adam kartımla beraber bazı şeyleri zamana bırakmış, bazı şeylerde durağanlık yaşıyor, bazı şeyler ilerlemiyor olarak görünüyor. Zaten kader çarkına da söylemiştim. Yani kaderinde kadersel bir sıkışma ya da işte her ne yaparsam yapayım olmuyor, buradan çıkamıyorum düşüncesi ve durumunu yaşıyor şu anda dedi kartlarım. Yani siz öyle bir gitmişsiniz ki bütün gemileri yakmışsınız, bütün renkleri almışsınız ondan. Yani öyle bir gitmişsiniz ki hayatı tepetaklak olmuş görünüyor. Yani bazı şeylerde denge kuramıyor şu an. Özellikle de maddi durum, maddi konularda, para durumlarında bayağı sıkıntı çektiğini söyleyebilirim. Evet, şurada e, limon ve sirke bilirsiniz Adile Naşit'le e, filmi vardı. Münir Özkul.